Unutamadığım hatıralarımdan bir hatıra da şudur. 1955'te Şam'a gelmiştim. Şam'da Hrant isminde bir Ermeni doktoru, Antep Ermenilerinden doktor ve gözlük müessesesi var. O günlerde Medine'de gözlükçü yok. Almanların bir Zeiss marka göz camı var. O ancak o adamda bulunuyor. Şeye gönderiyorlardı gözlüklerini, bildiklerim Şam'a. Dükkanına geldim gözlükçüye. Doktor da orada. Validenin gözlüğü var, verdim. Dedi ki bir saat sonra hazır olur hocam. Bir saat sonra gelin alın dedi. Dedim ki doktor, hava sıcak. Hava sıcak. Ütele kadar gideceğime bilime çalışıyor. Bir saat bekleyeyim. Mal memnuniye. Kendisi Türkçe konuşuyor. Ermeni doktor Türkçe konuşuyor. Rahat konuşuyor. Mal memnuniye buyurun oturun dedi. Kasanın başında bir kız var. Para alıp veriyor. Sordum. Geçen geldiklerimde bu kız yoktu. Kim bu kız dedim. Ağabeyimin kızı, babası öldü de dedi. Bana yardıma geldi dedi. Nerede bulunuyor? Halep'te bulunuyorlar bunlar. Sizin kızlarınız boş durmaz. Ne işle meşgul bu dedim. Firer Mektebi'nde Fransızca edebiyat muallimesi dedi. Edebiyat öğretmeni. Edebiyat deyince kızın bize yakınlığı var. Edebiyat yakınlığı. Yanına gittim. Kızım, amcanız böyle diyor. Evet dedi. Fransızca deyince, kızım dedim, Fransızcayı gönül lisanı derler, öyle midir dedim. Kızcağız, hayretteyim. Hocam, gönül kalmadı ki lisanı olsa dedi. Gönül paçavra oldu dedi. Batı dünyasında gönül kalmadı ki lisanı olsa dedi. Bilgisiyle, irfanıyla şerefiyab olduğum Arapça hem gönül lisanı, hem akıl lisanı, hem ruh lisanı diyiverdi. Lokman suresindeki belagat, fesahat hangi dilde bulunur hocam demesin. Ermeni kızının, kızım adın ne senin? Meryem dedi. Adı Meryem. Lokman suresindeki Fesahat ve belagat hangi dilde bulunur demesiyle hayran oldum. Dedi ki, Lokman suresinde iki ayet var, hayranım o iki ayete dedi. Birisi şu. Estağfirullah. Ve esbâ aleykum ni'amehu zahireten ve batın. Allah'ım hangi nimetin Rabbinizin inkar edebilirsiniz ki görünür görünmez, bilinir bilinmez, sezilir sezilmez nimetleri yağmur halinde yağdırıyor üzerinize. Hangi inkar edebilirsiniz? İkinci ayette dedi, Allah'ın kelimat-ı kutsiyesini yazmak için, Allah'ın kelimat-ı kutsiyesini yazmak için, hikmetli sözlerini, fermanını yazmak için, zeminler, yerler, gökler sayfa olsa, denizler mürekkep olsa, melekler kalem olsa, katip olsa, ağaçlar kalem olsa yazamazlar. Hangi dilde bulunur bu belagat dedi kız. Dedim kızım, ben de Türkçe şiirler yazarım. Bu hususta benim şöyle bir beytim var dedim. Bir bahçedir iç alemin ey nurlu mücahit. Bir bahçedir iç alemin ey nurlu mücahit. Kalbinde açan gül o güzel bahçeye ait. Bitmez güzelin vasfı ağaçlar kalem olsa. Hilkatte bütün şiirle baştan başa dolsa. Deyince kız uyandı, baktım anlıyor. Mısır'ın emir-i şuarası var, Sultan-ı Şuara, en büyük şairi Ahmet Şevki. Peygamber Efendimiz hakkında onun kasidesi var. Hemziye diye. Uledel huda fel kainatu ziyâ'u. Peygamber Efendimiz doğar doğmaz kainat nur içinde kaldı manasında. Baktım kız benimle beraber okuyor. Allah Allah. Dedim ki kızım, Mahmud Hasan İsmail diye Mısır'ın büyük bir şairi daha var. Duydum da hocam şiirlerini ezberleyemedim dedi. Gördüm de ezberleyemedim, ezberimde yok dedi. Ben okudum birkaç mısra. Der ki o şair, Resulallah ya hadi ve ya ternimetel hadi ve ya unşudetel küsbani ve rukbani fil vadi. Ey insanlığa Allah'a giden hak yolu gösteren peygamber. Ey bestekarların bestesi olan Muhammed Mustafa. Ey çöldeki kumların, dağlardaki tepelerin güftesi olan Muhammed Mustafa, ruhum feda olsun sana deyince kız bir ağladı. Bir ağladı, bir ağladı.
Ağlamasını görüyor, konuşuyor da. Amcası oradan dedi ki, hocam ya bu kızın suratından geçilmezdi. Bu kız akşama kadar bir söz söylemez bize. Ne yaptın sen Allah aşkına bu kıza dedi. O gözyaşları içinde kızın amcasına bir bağırması var. Amca, sizinle paradan başka ne konuşulur amca? Hocam benim gönül çağlayanlarımı coşturdu. İmanımı tazeledi filan dedi.